Merhaba, herkese günaydın. Bugün eğitim günü. Akşam eğitimimiz başlayacak ve ben şu anda işe gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Çünkü daha önce arkadaşlarımdan da bu eğitimle ilgili çok güzel şeyler duydum. Heyecanla akşamı bekleyeceğim. Benim adım Alperen Ünal. YouTube kanalım. Burada birçok şeyi bulabilirsiniz.
Eğlence, müzik, konuşturuyoruz da. Hem de 3 günde kekemeliğe son veriyoruz.
Gün sona erdi ve bugün eğitimimiz var. Ben işten geldim. Şimdi hazırlanacağım. Hemen üstümü falan değiştireceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Ve eğitim için hazırlık yapacağım. Eğitimin birinci gününden herkese merhaba. Bugün cumartesi 10 Aralık ve birazdan yaklaşık 5 dakika sonra eğitimimizin ilk dakikaları başlamış olacak 8.30'da. Heyecanlıyım. Şöyle iş hayatınıza başladıktan sonra özellikle ve rehabilitasyon merkezinde çalışıyorsanız bir süreden sonra her şey o kadar, o kadar rutine biniyor ki uzun süreli belleğinize kaydettiğiniz bilgilerle terapilere giriyorsunuz. Ama insanın gerçekten kendini geliştirmesi gerekiyor. Farklı terapi yöntemleri ya da farklı bakış açıları o kadar önemli ki o yüzden de bu eğitimi almak istedim. Evet, başlıyoruz.
Herkesi görmek isterim. Hep çalıştık ve ne oldu? Ne yaptığım için o çocuk nereden nereye geldi, boydan olarak daha ne yapıyordu, sonra neler yaptı ve sonra ne hale geldi. Bu 12 yılda ağırlıklı olarak işitme yetersizliği ve gelişimsel yetersizliklerle çalıştım.
İlk aramızı verdik şu anda. Yaklaşık bir 10 dakikalık molamız olacak. İlk saatte tanıştık aslında. Hangi alanlarda çalışıyoruz, hangi şehirlerde çalışıyoruz, hangi bozukluk türüne sahip çocuklarla terapilerimizi yürütüyoruz. Onlardan bahsettik. Odyoloji ile ilgili aldığımız derslerden birazcık bahsettik. Kısaca çünkü biz bu dersi 5 yıl önce almıştık. Bir hatırlatma bizim için gerçekten güzel oldu. Ve koklear implantlı çocukların çektiği bazı sıkıntılardan küçücük küçücük bahsedildi. Cihaz tipleri bizim için önemli. Onları unutmuşum, tekrar ettik. Onun dışında odyogram okuma gerçekten çok önemli. Onlardan bahsettik. Birazcık dinleme becerisi üzerine durduk ama yarın daha ayrıntılı bir şekilde öğreneceğiz. Ve ilk günü bitirdik. Bugün birazcık yoğun bir gündü. Çünkü sabah çalıştım, işten geldim, sonra hemen eğitime oturdum ve saat şu an 11.30 oldu. Sadece ilk günümüzün bitmesine rağmen çok fazla bilgilendiğimi ve
Farklı bakış açıları kazanmaya başladığımı düşünüyorum. Çok yorgunum ki herkes çok yorgun görünüyordu son yarım saatte falan. Çünkü herkes çalışıyor. Eğitim işitme yetersizliğine yönelik müdahale programları olarak görünse de aslında sadece işitme yetersizliği olan çocuklarla çalışırken kullanabileceğimiz şeyleri öğrenmeyeceğiz. Birçok bozukluğun değerlendirilmesinde, tanılanmasında ve terapi süreci planında ve terapi sürecinde kullanabileceğimiz birçok bilgi öğreneceğiz. Eğitimin ikinci gününden herkese merhaba arkadaşlar. Eğitim başlamasına yaklaşık 15 dakika var. Sabah çok erken uyanmıştım. Sonra dedim bugün benim tek tatil günüm. <laughs> Aslında yarın da tatil günüm. Birazcık daha yatayım. Sonra bu saatte maalesef uyanabildim. Hemen şimdi kahvaltı yapacağım hızlı bir şekilde. Sonra da eğitime oturacağım. 5 dakikam var. Hemen bir tost yaptım. Şimdi onu yiyeceğim.
Me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ve işte konuşma koçu vardı.
Baby, you give me
O istedim, bu benim tamam içime sindi ve ben hangi aşamanın nereye söylersiniz kahvaltılarda.
you whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Olmuyor.
Oh.
Evet arkadaşlar, ikinci oturumumuzun ilk yarısı bitti. Çok güzel ilerliyoruz şu anda. Yani işitmenin ne kadar değerli olduğundan ve işitme, dinleme becerisinin ne kadar önemli olduğundan bahsedildi ve gerçekten öyleymiş. Mesela aklımda kalan şeylerden biri de şuydu. Mesela çocuklar geliyor ve orta derecede zihinsel engele sahip olan bazı tanılar var, bazı çocuklar var. Ve bu çocukların aslında öyle olmadığı, sadece dinleme becerisinde belirli bir aşamaya gelmediği için bu şekilde algılandığı fark ediliyor. 6. oturum başlamak üzere. Öğleden sonra ilk dersimiz olacak. Heyecanla bekliyoruz.
Oh, but I don't wanna jinx it, babe.
Havayı görüyorsunuz. Zaten kötü bir hava var. O yüzden güzel bir pazar günü oluyor şu anda.
Vererek aldığınız bir şey. Tercihiniz değil mi? Sen onu beğendin, ben bunu beğendim. Sen eğer bunun daha basit bir şey, başka bir yardımcının benim vallahi çok
Merhaba arkadaşlar. İkinci haftadan hepinize merhabalar. Ufak bir değişiklikle geldik. Ben saçımı kestirdim. Şimdi birazdan yaklaşık yarım saat sonra ikinci haftamızın ilk günü cumartesi günü saat 8 ile 10.30 arasındaki eğitimimiz başlayacak. Bu eğitime başlamadan önce bir ders çalışmam gerekiyor. İşten geldim, yemeğimi yedim ve şu anda hazırım. Birazcık ders çalışmam gerekiyor çünkü unuttuğum bazı şeyler var. Birazcık hatırlamam gerekiyor. Şimdi birazcık ders çalışmaya gidiyorum.
Şimdi 8. oturum başlayacak. Yani ikinci haftanın ilk günüyle başlıyoruz. Bugün neler anlatılacak çok merak ediyorum. Morfix'lere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Hemen Morfix'leri de getireyim başlamadan. Morfix'ler Edil Konuşmanın oluşturmuş olduğu materyaller, yani Elif Yolcu'nun burada görebilirsiniz. Eğitim sırasında da zaten sizlere bahsedeceğim ki bir videomuz vardı. Edil Konuşmanın materyaller için bir video oluşturmuştuk YouTube'da. Dilerseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Yukarıya linkini bırakıyor olacağım. İlk oturumumuzu bitirdik cumartesi gününün. Söz öncesi dönem dil becerileri üzerine konuştuk. Şu anda güzel gidiyoruz. Şazi Hoca'nın da katkıları oluyor. Zaten Nazlı Hoca'nın 12 yıllık deneyimi, bizler için paylaştığı videolar gerçekten çok değerli. Şimdi biz yeni terapistler olarak evet terapi planımızı oluşturuyoruz ve terapilerimizi uygulamaya devam ediyoruz. Fakat gerçekten sürecin sonu da bizi neler bekliyor? Evet, biz bu çocuğu nereye kadar çekebiliriz? Nereye kadar taşıyabiliriz? Yolumuzun sonunda ne var? Bunları merak ediyoruz ve 12 yıllık bir deneyim olunca gerçekten işin meyvelerini bize gösteriyor Nazlı Hoca. Bu da çok değerli. Bugün 8 seanslık bir terapi günüm vardı. Çok yorucuydu. Çıktım, eve geldim ve şu anda her şey çok güzel gidiyor. Yorgun olmama rağmen her öğrendiğim yeni bilgiden sonra gerçekten böyle oluyorum. Yani aydınlanıyorum. Ve cumartesi gününü bitiriyoruz. Yorucu bir gün oldu. Notlarımızı aldık. Nasıl olacaklar yarın tabii ki de. Bugün tabii ki de öğrendiğim ve wow dediğim bazı bilgiler oldu. Ama şu kesinlikle benim için çok güzeldi. Bazı çocuklar geliyor ve o kadar çok engele sahip ki. CP'si olsun, bu çocuğun bilişsel yetersizlikleri olsun, işitsel yetersizlikleri olsun falan. Hani bakıyorsun çocuğa ve bazen diyorsun ki ben bu çocukla ne çalışacağım, ne yapabilirim ki diyorsun.
Bu tür vakalarla nasıl çalışmamız gerektiğini, hangi açıdan bakmamız gerektiğini aslında hoca göstermiş oldu bize. Hani içimde onun ferahlığı var. Artık gördüğüm zaman işte o korku dolu gözlerden sıyrılmış olacağım, uzaklaşmış olacağım. Güzel bir uyku çek... Artık konuşamıyorum. Bugün güzel bir uyku çekmem gerekiyor. Güzel bir uyku çekeceğim ve sonrasında yarın çok çok önemli bir gün. Sabah saat 10'dan akşam 6'ya kadar devam edecek bir eğitim sürecimiz olacak. Heyecanlıyım. İlk basamağımız olan dinleme becerimiz, ikinci basamağımız olan işitsel beceriler bitti. Şu an iletişim, dil ve konuşma aşamasındayız. Bakalım yarın bizi neler bekliyor. Başlıyoruz.
Gönderdi. Toparlayalım. Biraz da aranmak istiyorum. Evet,
Su döküldü.
Burada da yine bir edilgen kovalayacağım. Sonuna kadar kovalarım burada.
İlk oturum bitti. Şu anda dışarıda sis var ve büyük bir güneş var. Bir kahve yapacağım. Kendime geleceğim şimdi. Şimdi morfoloji bölümüne başlıyoruz. Burada Edil Konuşman'ın yani DKT Elif Yolcu'nun hazırlamış olduğu morfixleri görüyorsunuz. Eğitim sırasında bunları kullanacağız. Elif Hoca'nın oluşturmuş olduğu materyallerle birlikte. Bu son dersimiz aslında. Bir sonrakinde Perşembe günü artık hoca bize hipotetik vaka verecek ve neler yaparız değerlendirmede, terapide onlar hakkında birazcık konuşacağız. Evet arkadaşlar, saatler 8'i gösteriyor, hatta 8'i 20'yi gösteriyor ve eğitimimiz şu anda bitmiş bulunmakta. Çok güzel bir eğitimdi. Gerçekten aydınlandığımız bir eğitimdi. 12 yıllık deneyimi, sevgili Nazlı Hoca'nın deneyimlerinden yararlanmak bizim için çok değerliydi. Süpervizörlüğe açık olduğunu söyledi. İstediğiniz zamanlar bana mesaj atabilirsiniz dedi. O yüzden Her şey çok güzeldi <laughs> ama yürüyemiyorum. İyi bir dinlenmeyi hak ettim gerçekten. Herkese merhaba. Bugün eğitimde son günümüz maalesef. Çok güzel bir eğitimdi gerçekten. Bugün son günümüz ve hoca bize bir hipotetik vaka dağıttı. Bu vaka üzerinden aldığımız eğitim dahilinde nasıl değerlendiririz, terapi sürecinde neler yaparız, bunlardan bahsedeceğiz. Her birimize 3-5 dakika arasında bir süre verecek ve bu süreçte değerlendirmemiz ve terapi sürecimiz hakkında hocayı bilgilendirmemiz gerekiyor. Son eğitimimiz 10 saat sürmüştü ve çok yorulmuştum. Son 2 saati gerçekten hani uçup gitti. Arkadaşlarımdan notları istedim. Şimdi oturacağım ve ona birazcık çalışacağım. Ve yaklaşık 2 saat sonra da son saatlerimiz başlayacak. Elimden geldiğince çalıştım ve 15 dakika sonra artık oturumumuz başlayacak. Ben bayağı not almışım. Yani daha önce kendi derslerimde bile gerçekten bu kadar not almamıştım. Şimdi size hızlı bir şekilde aldığım notları göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl geçecek. Gerçekten kaç sayfa olmuş sayacağım. 1, 2, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27. Toplam 27 sayfalık notum var. Yani eğitimin ne kadar dolu dolu olduğunu buradan da anlayabilirsiniz.
Çok güzeldi. Gerçekten çok güzel bir eğitimdi. Bilmiyorum, aldığım ilk eğitim aslında bu. Değerlendirme araçlarını saymazsak aldığım ilk eğitim diyebilirim. Çok mutluyum. Kamerayı açmadan gerçekten biraz önce eğitim bitti ve dedim ki çok iyiydi, çok iyiydi. Sonra dedim ki bir video açayım, videoya da söyleyeyim, duygularımı, hislerimi paylaşayım. Son oturumumuz süpervizyon oturumuydu. Hoca bize hipotetik vakalar attı ve biz de o vakalara değerlendirme ve terapi planları oluşturduk ve sunduk hocaya. Çok uzun sürmedi. Her birimiz için ikişer dakika vardı. Her birimiz bitirdikten sonra da Nazlı Hoca teker teker her birimizin iyi yanlarını, söylediğimiz taraflarını ve eksik kaldığımız yerleri söyledi ve eklemeler yaptı. Bu da çok değerli gerçekten geri dönüt vermesi. Davut Hoca'nın bir uygulaması var. KitTap'tı sanırım. Şu an gerçekten uygulamanın ismini çok fazla hatırlamıyorum. Bu arada Kahoot yaptık. Onu da söylemek istiyorum. Kahoot'ta birinci olacaktım. Bunu kabul etmiyorum. Bir yazma metni vardı. Oraya yazdım. Bilmiyorum, yanlış da yazmadım aslında ama kabul edilmedi. Anlamadım. Normalde şu an üçüncü oldum ama birinci olduğumu düşünüyorum. Öyle kabul etmiyorum bunu. Uygulamanın adı da KitTap. Güzel bir uygulama. Eğitimle birebir paralel bir şekilde kullanabileceğimiz uygulama aslında. Gerçekten uygulamanın içeriğine baktığım zaman da fark ettim bunu. Bizim için ücretsiz bir yıllık bir hak tanıyacaklar ve ücretsiz bir şekilde bir yıl boyunca bu uygulamayı kullanabileceğiz. Çok değerli bizim için. Çok güzel bir eğitim süreciydi gerçekten. Çok mutluyum. 8 saatlik terapim vardı. İşten geldim. Çok yorgundum ama bir şekilde bu 3,5 saati yine tamamlamış olduk. Çok yorgunum ama bilmiyorum, çok mutluyum. Kesinlikle dolduğumu hissediyorum.
Merhaba, ben dil konuşma terapisti Selin Ersoy.
Merhabalar, ben dil konuşma terapisti Müberra Kandemir.
Dil ve konuşma terapisti Ezgi Berfin Gökalp.
Ben dil ve konuşma terapisti İrem Nur Küçükgüzel.
Ben dil ve konuşma terapisti Merve Kılıç.
Bu eğitimi uzun süredir almak istiyorum aslında. Lisans döneminden beri Nazlı hocamı takip ediyorum ve çalışmalarını çok beğeniyorum.
Nazlı hocamın bu konudaki deneyimlerini dinlemeyi çok istiyordum ve bu eğitimin bana katkısının çok büyük olacağını düşündüğüm için almak istedim.
Eğitimi başka bir dil konuşma terapisti arkadaşımdan duydum. Şu an çalıştığım kurumda da çok fazla işitme kayıplı danışanım olduğu için bana faydalı olacağından emindim. Nazlı Hoca'nın da çok deneyimli bir terapist olduğunu biliyordum. Bu sebeple almak istedim.
Eğitimi almadan önce zaten diğer dil konuşma terapisti olan arkadaşlarımın Instagram storylerinde eğitim içeriğine dair paylaşımlar görmüştüm. Bu şekilde önce dikkatimi çekti. Daha sonrasında da yaşadığım iş tecrübesinin 5 ayın sonunda gördüm ki işitme kaybı, işitme yetersizliği yaşayan çok fazla çocuk var. Onların rehabilitasyon süreçlerinde bir dil ve konuşma terapisti nasıl bir rol üstlenebilir ve daha fazla onlara nasıl katkı sağlayabilir? Bunun endişesi ve kaygısı içerisindeydim aslında. Onlara dil ve konuşma terapistleri olarak işitme kaybından ve işitme yetersizliğinden sonra rehabilitasyon süreçlerinde en iyi desteği vermekti. Eğitime bu yüzden kaydoldum.
Dil ve konuşma terapisti olan meslektaşlarım sosyal medyada bu eğitimle alakalı güzel yorumlarda bulunmuşlardı. Ben de bu yorumları okudum ve kapsamlı bir eğitim olduğu sonucuna vardım. Yorumlar bu şekildeydi. Ben de kendimi geliştirmek, mesleki anlamda yeterliliğe ulaşmak için bu eğitimi almaya karar verdim.
İşitme yetersizliği olan bireylerde kullanabileceğim farklı bir terapi yaklaşımını öğrenmekti. Evet, Nazlı Hoca'nın değerli bilgileriyle farklı bir yaklaşım öğrenmekle kalmadım. Aynı zamanda gelişimsel yetersizliği olan, gecikmiş dil konuşması olan, dil bozukluğu olan çocuklarıma da ve aynı zamanda kimi zaman yetişkin danışanlarıma her popülasyona uygulayabileceğim farklı yaklaşımlar öğrendim. Ek olarak eğitim boyunca kendi içimizde yaptığımız tartışmaların da bana çok katkı sağladığını düşünüyorum. Sadece Nazlı Hocam'ın değil, eğitime katılan bütün meslektaşlarımın farklı deneyimlerinden faydalandım. Bu sebepten ötürü eğitime olan beklentim fazlasıyla karşılandı.
Açıkçası bu eğitimi ilk alırken sadece işitme yetersizliklerine yönelik müdahaleler olacağını düşünmüştüm. Fakat birçok danışanım için, bana gelen çocuğum için fayda sağlayabilecek pratik noktalar, yeni bilgiler öğrendim ve benim açımdan çok büyük bir katkısı oldu.
Nazlı Hoca'nın deneyim ve bilgi birikiminden yararlanarak hem kendimi de tekrara düşmeden klinik içerisinde daha faydalı bir terapist olabilmekti. Beklentimi fazlasıyla karşıladığı eğitim. Çünkü sadece işitme yetersizliği olan bireylerle alakalı değil, semantik demansı olan bir danışanımla yapabileceğim çok fazla şey belirdi bir anda kafamda. Çok ufuk açıcı bir eğitim oldu benim için.
İşitme yetersizliği olan vaka gruplarında değerlendirme ve terapi konusu daha çok işleneceğini düşünüyordum. Ama diğer vaka türlerinden de çeşitli bilgiler, video örnekleri, uygulama örnekleri beni karşıladı. Hem işitme yetersizliği hem diğer vaka gruplarında çeşitli değerlendirme, checklistler, formlar Terapi uygulama videoları bizleri karşıladı. Çok kapsamlıydı.
İşitme yetersizliği yaşayan çocuklarla nasıl daha iyi bir terapi süreci geçirebilirim, nasıl daha iyi değerlendirme yapabilirim? Buna yönelikti. Fakat eğitimde sadece işitme yetersizliği yaşayan çocuklar değil, diğer gelişimsel yetersizliklerle de bir terapist olarak nasıl daha iyi bir süreç geçirebiliriz? Seanslarımız daha verimli nasıl olabilir? Buna yönelik çok daha kapsamlı bir eğitim aldık. Sadece işitme yetersizliği değildi. Diğer gelişimsel yetersizlikler, aynı zamanda konuşma sesi terapisine kadar varabilen çeşitli bir sürü bilgiyi içeren, aynı zamanda da pratik bilgiler içeren bir eğitim aldım.
Kesinlikle almanız gereken bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Ve lütfen sadece işitme yetersizliği olarak bakmayın. Gelişimsel yetersizliği olan her bireyde kullanabileceğiniz şeylerden bahsediliyor. Aynı zamanda gelişimsel yetersizliği olmasa bile KSB'ye bile bir bakış açısı sunuyor Nazlı Hoca. Farklı noktalara aslında değinmemiz gerektiği ve küçücük de olsa bazı şeyleri gözden kaçırdığımızı fark ettiğimiz bir eğitim oldu. Özellikle kendi adıma. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka bu eğitimi almalısınız.
Nazlı Hoca'ya böyle bir eğitim imkanı sağladığı için öncelikle herkes adına teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, Sesime Gel Instagram hesabını incelemeyi ve eğer sorularınız varsa Nazlı Hoca'ya yöneltmeyi lütfen unutmayın. Burada YouTube'da yorumlar kısmına sorularınızı iletebilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Biliyorsunuz yeni bir seriye başladık, eğitim serisine. Sizin merak ettiğiniz eğitimleri elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağım. Serinin ilk videosunu tamamladık. Diğer videolarda görüşmek üzere.